Ders başarısını arttırmak meditasyonu. İlkokul, ortaokul, lise öğrencileri okul bahçesinde bir arada. Hayal edin, bahçe kapısının yanında bekleyen annelerinin ellerinde rengarenk hediye paketleri. Çocuklar annelerinden hediye paketlerini alıyorlar. Çocukların üzerinde okul kıyafeti var. Annelerin hepsinin üzerinde aynı bembeyaz kıyafet var. Öğrenciler paketleri açıyor. Birinden zil, birinden kitap, birinden kalem, birinden defter çıkıyor. Her bir pakette ayrı bir hediye. Okulun zili çalıyor. Tüm öğrenciler sıraya giriyor. Okul müdürünün ardında bir sürü zümrüt anka var. Müdür diyor ki, Zümrüt ankalar sizin öğretmenleriniz. Onların sözünü dinleyin. Öğrenciler zümrüt ankaları takip ederek sınıfa giriyor. İnşallah bu meditasyon çocuklarınızın ders başarısını arttırsın. Amin.